Selam arkadaşlar. Şu anda beni görmeyiniz diye şuraya küçük bir resim koydum. Beni görmeyin arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. İlk oyun videosu çekeceğim. Haberiniz olsun, bu oyunu oldlar bilir. Yani eskiden. Evet. Confix nerede? Ay, bu, bunu da unutmuşsun bayağıdır. Evet. İlk oyun videomuzu çekiyoruz. Evet. Kısa mı olsun? <coughs> Evet. Bilgisayar bayağı. Evet. Evet. İlk maç videosu geliyor. Bu hangi ülkeydi? Fransa, Hollanda, Danimarka, İspanya'yı alıyoruz. Tamam, İspanya. Brezilya mı olsun, Türkiye mi olsun ya? Türkiye olsun ama ben İspanya'yı aldım. Ne olacak şimdi? Hmm. on beş. beş dakika olsun. Evet, ilk maçımız. İlk videomuz uzun videosu. Çok iyi. Sese gerek yok. Hatta sesi kapatalım. Kadroları görüyorsunuz. Dizilişleri görüyorsunuz. Ben İspanya'yım, onlar Türkiye. Oyuncu değişikliği yapabilirsiniz. Gerek yok. Bayrak. Türkiye'nin bayrağı çok güzel. İspanya'nın bayrağı da çok güzel. İki millete de saygı duyuyorum. Sen biraz konuşamıyorum ya. Neyse. İlk maçımız başlıyor. İspanya, Türkiye. Merak etmeyin, fazla gol atmayacağım. Canımı yakmayacağım yani. Şimdi maç başlıyor. Bakın. Şu kafasında Raul'la, şunu görüyor musun? Kafasında bir yazan. Şu karşısında bak, şu adam. Şu adam bak şu. Şu adam bahse girmiş. Sigarasına girmişler arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. Pique. Uf. Pique, Raul. Markete gönderdim seni. Aa, sen de, sana o kadar parayı veren adamım ben, ebesini. O kadar parayı nasıl alıyor bu İspanya? İspanya'da oynuyor bir de top avuta atıyor gerisi. Raul. Vallahi ben fazla, fazla futbolcu bilmiyorum. Mars'a gönderdim. Katar'a git. Git orada top oyna lan sen. Çok iyi paslaşıyorlar. Ne oldu? Top oynayamaz olmuşsunuz o.
Bülent K. Bak yavaş diyorsun. Şöyle basıyorsun. Lan bırak bırak. Bırak da golümü atayım be. Oha. Sen bu kadar iyi top oynayabiliyorsan niye buradasın ya? <clears throat> İspanya'dayız. Raul Garcia. Şöyle müthiş bir pas. Arkadaşlar madem bu kadar iyi top. Oha. Hadi İspanya. Oğlum eşek gibi koşuyorsunuz. Ben ben koşsaydım Barcelona oynardım lan. <clears throat> Oha. Tabii hep sürekli espri yapamam. Çünkü bu oyun pek müsait değil. Abi madem o kadar çok iyi oynuyorsun, İspanya vatandaşlığına geç. Üf. Oğlum Türkler bizi yenecek herhalde ya. Ben de Türk'üm lan bu arada. Abiciğim ver artık. Onu Mars'a gönder. Gel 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 gel. Bu adam bu maçta şike var abi. Şöyle bir çalım atalım. Oğlum bir yol verin. Allah! Lan bırak. Oğlum kariyerin boyunca ilk defa topu tuttun lan. İlk defa, ilk defa. Top geldi. Artistlik yapıyor. Yere atıyor ya. Lan bu kadar çok iyi oynayabiliyor muydunuz siz ya? Oğlum Türkiye. Tabii iki bin iki kadrosu bu. Falan Raul sana verilen paraya yazık ya. Tabii saygı duyuyorum da. Mars'a gitsen. Abiciğim bu nasıl iş? Türkiye bu kadar çok iyi oynayabiliyor mu ya? Allah Allah. Üf, canım sıkıldı. Türkiye yensin, sıkıntı yok bende de. Oğlum bize ekmek parasındayız. Beni burada yenme bari. Beni burada yenme. Yenme. Ben İspanya. Mars'a git yavrum. Ulan vursana artık. Vursana vursana. Türkiye. Evdekiler bana bağıracak şimdi. Ne yapıyor bu mal diye. Malım da. Malın önünde gidelim hatta. Niye İspanya karşı Türkiye niye alıyorsun? Brezilya alsana. Şimdi yenilirsem de sıkıntı, yensem de sıkıntı. Sıkıntı o. Lan kalede Casillas var oğlum. Siz kimi? Bak Genzo Wakabayashi eşittir. İçimden geçti lan. <clears throat> İşte bu. Lan lan. Hadi. Hadi. Hemen topa vur. Hemen topa vur. Hemen vur. Hemen vur. Abicim.
Ya bırak, siz bu kadar o iyi oynuyorsanız. Oğlum. İspanya oğlum bu İspanya. İspanya bu. Hadi Raul. Hadi Raul. Hadi Raul. Bırak lan. Oğlum bunlar ne kadar iyiymiş. Hadi be. Ya bu kadar. Oğlum bu. Hı, aldım. Verdim. Ben seni yendim. Şöyle bir Mars'a git. Aradan ver. Allah. Of. İlk defa geldim. Uf. Lan zaten kornere gidiyordum. Niye dokundum ki bir daha? Şöyle biraz. Oo. Nasıl? Ben vurmadım ki. Ya bırak, bu maçta şike var diyeceğim şimdi ya. Bırak Türkiye. Lan. Türk, bak. Bak pasa bastın. Bak oyun bile şikeci ya. Pique'nin Pique nerede Pique? Ulan Pique. Bir koş be. Bir bak. İspanya bile maçı bıraktı. İspanya maçı bıraktı ya. Ya bırak. Bak ben bunu ben alırım. Lan. Abi bu maç. Hı, dön. <clears throat> Hadi kontrata çıkalım ve şu maçı bitirelim. Sen gideyim. İşte bu. Lan nasıl oluyor bu iş? Lan bize gareziniz var. Gerçi abi gol yersem intihar ederim. Yok lan öyle bir şey yapmam mı? Casillas. Hadi lan. Uzamasın video, uzamasın. Lan gözünü seveyim. Yenilsen de Türkiye. Çıkma çıkma. Senin hakemin şerefiniz. Uzatmalara verdik. Ya İspanya'yla uzatmalara kaldık ya. İspanya benim pardon. Raul. Oğlum nasıl bir adamı mı tutuyorsunuz siz? Şerefsiz misiniz ya? Bırakın da golümü atayım be. Bu, bu kanal benim abi. Bu kanal benim. Eğer ben yenileceksem siz. Gel oğlum. Gel bana da gir. Gel. Gel gel. Bana da gir. Hayvan gibi giriyorsunuz ya. Biraz yavaş girin ya. Dünya kupası değil bu sonuçta. Ya Rüştü bırak şu golü de ye artık. Rüştü müsün? Volkan mısın? Ye lan ye.
İşte bu. Allah. Abişim. Bu nasıl iş? Abicim. Casillas yemez oğlum o. Casillas yemez. Adam oğlum adam. Adam oğlum. Lan. Lan oğlum. Zaten zar zor pas veriyorum. Hadi düşür beni ya. Düşür de frikik atayım. Bir şey yapayım ama. Ya bu keş, kesin var ya. Prim aldı bunlar ha. Kesin bunlar prim aldı. Ben hiç... Oha. Ona değişiklik yapıyor da biz yapamıyoruz. Yaparız da. Ben şimdi kimi kim alıp kim sokacağım? Japonca zaten. Abi arkadan gelip faul yapıyorlar ya. Şikeci bunlar ya. <clears throat> Ya ona değil şunu at. Uf. Abi çok... Oğlum İspanya'yla ne alıp veremediniz abi. Bırak yensin adamlar ya. Sizin derdiniz ne? Ama gidersiniz kötü takıma yenilirsiniz. <clears throat> Gidersiniz. Hadi be koş. Allah. Ulan bir kere de kaleye tuttur ben. Bir kere de kaleye tuttur Raul. Bir kere de kaleye tuttur. Raul musun Figo musun artık neyse atsan ya. Bir kere de kaleye tuttur. Gözünü sevdiğim. Ya bu oyun kanalını açtım. Kötü oldu be. Türkiye ile oynuyoruz ya. Ya şimdi yensem bir dert, yenmesem bir dert. Beni linçlerler. Vatan haini derler bunlar ya. Vallahi gol yersem. Evet. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Bitirme. Lanet olsun. Şimdi iş Casillas'la Rüştü arasında artık. Yavaşça köşeye bırak. Bu. Bu. Aynı yere atlayacağım. Sol köşe. Ah. Casillas üzülme. Bu maç alacağız. Bu kim be acaba? Ah, Rüştü yaktın beni. Yavaş. Bak sola şu sağa. İşte bu ya. İşte bu. Casillas uzadı. İş ciddiye bindi Rüştü. Kusura bakma. Lan geri zekalı. Bu nasıl yapar? <laughs> Çok komik bir maç oldu. Yapacak bir şey yok. Üzerine vuracağım. Oh, Rüştü'yü yatırdım. Yapacak bir şeyim yok. Sağa vursam dışarı gidiyor. Sola vursam dışarı vuruyor. Uç. Nasıl lan? Bu kadar da olmaz ya. Uç. Lan! Top direkten döndü.
Ben hiçbir şey anlamadım bu işten. Kim yendi? Abi çok kritik bir an. Hata yapan işte bu. Aynı köşe atla. Sürekli sol tarafa atlayacağım bak. Sahaya attı be. Çok kritik. İşte bu. Heyecan dorukta. Aynı köşeye atlayacağım abi. İşte bu. İşte bu. Seni seviyorum. İspanya kazanıyor. İspanya. Neyse. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. İlk videomdu. Ee, şimdi ben bunu bilgisayardan alıp telefona atacağım. Telefondan da YouTube atacağım. Çünkü internet paketim yok. İşte fakirlik böyle bir şey. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olun. Bildirimler açın. Beğenin ve paylaşın. Hasta la vista. Türkiye'yi yendik. Türkiye'yi yerin dibine, şimdi öyle diyemiyorum. Çünkü beni burada yakalarlarsa linçlerler. Evet arkadaşlar. PlayStation bir oyun oynadık. Türkiye ile kıran kırana geçen bir maç oldu. Casillas kurtardı, Rüştü kurtardı. Casillas kurtardı, Rüştü kurtardı ama sonunda İspanya abi. Ne yapacaksınız? Kazanacaksınız. Ama maçı ben iyi oynadım ya. Ya da onlar mı iyi oynadı? Yani maç izlersiniz, yorumunu yazarsınız. Ben yorumlarda olacağım. Sormak istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Bak burada hiçbir, hiç kimseyi kötülemiyorum. Sadece benim elimden gelen bu. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanala abone ol, bildirimleri, bildirimleri, kanala abone ol. Bildirimleri aç. Beğen ve paylaş. Kendinize bakın. Kötü ya da iyi yorumlarınızı bekliyorum.